TÜİK açıkladı. Emeklinin alacağı 3 aylık fark netleşti. Ocak'ta 5.03 demişti. Şubat'ta 2.27 demişti. Mart'ın verisi de 2.46. Tabii bu rakamları direkt olarak topladığınız gibi olmuyor. Bunu da Emin Bey'e şimdi soracağız. Emin Bey, emeklinin alacağı 3 aylık rakamı bizler için paylaşacak. Öte yandan geriye kalan 3 aylık süreçte TÜİK'in ne açıklayabileceği detaylarını da konuşacağız. Ama öncelikle Emin Bey, sözü size bırakayım. 3 ayda emekli için ne değişti? Emeklinin alacağı net rakam nedir?
Murat merhaba, izleyicilerimize merhaba diyorum. Burada enflasyon verisi emeklilerimize yılda iki defa maaş farkları eklendiğinden kaynaklı biraz ehemmiyet teşkil ediyor. Senin de bahsettiğin gibi Ocak ayında 5.03, Şubat ayında 2.27, Mart ayında ise 2.46 açıklandı. Bunları böyle yukarıdan aşağıya toplama şeklinde olmuyor. Aynı bileşik faiz hesaplama şeklinde, yani bir önceki veriyi bir sonraki ayın üzerine ekleyip onun üzerinden kendi içerisinde bir aktüeryal hesaplama üzerinden değerlendiriliyor. Şu anda kesinleşen 3 aylık veri üzerinden bakıldığı takdirde ise 10.06 üzerinden bu rakam kesin diyebiliriz. Bunlar SSK ve Bağkur emeklisi için geçerli ama memur ve memur emeklisi için orada hesabın içerisine buradaki 10.06 artı toplu sözleşme değerlendiriliyor. Toplu sözleşme ile ilgili 2024'ün son ikinci yarı yılında %6'lık toplu sözleşme vardı. Onu peşin olarak ödendiği için onu oradan çıkarıyoruz. Bir sonraki dönem, yani 2025'in ilk yarı yılındaki rakam olan %5'lik kıstas da üzerine eklenecek. Dolayısıyla burada ikisi arasında, yani biri bir önceki dönem %6, bir sonraki dönem %5 ise arada %1'lik bir fark var. 10.06 çıktıysa düşen endeksli olduğu için %1 oranında onlar, yani memur ve memur emeklisi biraz daha düşük rakam alacağını buradan söylemek mümkün. Peki buyurun.
Bu şu anda memur emeklisinin 1 puan ortalama, yani 1 puan daha düşük alacağını şu rakam üzerinden gösteriyor, doğru mu?
Doğru, yani burası 10.06 ise 9.06 üzerinden kabaca bir hesaplamayla bunu söyleyebiliriz. Bir sonraki dönemlerde ne olacak? Çünkü orada 6 aylık periyotlarda ilerlediğinden kaynaklı özellikle burada Nisan ayında Merkez Bankası Tüketici Piyasa Katılımcı Anketi üzerinden TÜFE ile ilgili Nisan'da 2.25, Mayıs'ta 1.87, Haziran'ın da tahmini olarak benim kendi öngörüm 1.5 üzerinden çıktığı zaman bu rakamın %15 ile %17 bandına oturacağını tahmin ediyorum. %15 olduğunu varsayalım. O zaman emekliyi nasıl etkileyecek? İşte orada da şu an 14.469 lira olan en düşük emekli maaşının %15 olduğunu varsayarsak 12.581 lira 74 kuruş kök aylığı olanlar ve altında olanlarla ilgili yine sıfır zam riskiyle karşı karşıya kalacaklar.
Hı hı.
Peki 14.469 lira neye yükseltilebilir? İşte orada da yine %15 üzerinden hesapladığımız takdirde ise 16.639 liraya geleceğini söyleyebiliriz. Yani kabaca 2170 liralık bir fark daha ekleneceğini burada izleyicilerimizle paylaşabiliriz değerli Murat.
Şöyle özetleyelim. SSK Bağkur emeklisinin alacağı, bu tabii 14.469 lira için bir belirsizlik olarak duruyor. SSK Bağkur'un alacağı 10.06, memur emeklisinin şu anki aşamada 9 civarı, 6 aylık süreçte 15 beklentiniz olduğunu söylediniz. Bu tabii artabilir, aşağısı olmayacak gibi görünüyor. Çünkü zaten 10.06'ya geldi, 3 aylık bir veri kaldı. 14.469 lirayı daha önce enflasyon verisi oranında arttırdıkları için 15 eklediğinizde de 16.600, ne demiştiniz oradaki rakamı?
16.000, hemen tekrar hesaplıyorum. 14.469 lira üzerinden çarpı 1.15 yaptığımız zaman 16.639 lira 35 kuruşa denk geleceğini şimdiden söylemek mümkün.
Hı hı.
Burada ekleyeceğimiz bir detay daha olabilir. Oradaki detay da yıllık enflasyonla ilgili özellikle TÜİK üzerinden veriler paylaşılıyor. Bir önceki yılın aynı ayına göre değişimle ilgili, yani 2024 Mart ayıyla 2025 Mart ayı arasındaki enflasyon verisi şu an %38.10 olarak netleşmiş durumda. Yıl sonu ne olacak? Yıl sonuyla ilgili de burada Merkez Bankası'nın tahminlerini 2 ayda bir açıklıyorlar.
Hı hı.
Oradaki veri üzerinden de en son 2025 yılında %19 ile %29 arasında, yani bunun orta noktası medyan diye nitelendiriliyor. %24 hedef yapılmış durumda.
Hı hı.
Burada yıllık enflasyonla ilgili bakıldığı takdirde ise %24'lük rakamın %15 ya da 17'lik kısmı ilk 6 aylık kısımda yer alırsa sonraki dönemlerde enflasyon yine düşen endekste şeklinde bir belirleme olması lazım. Burada da Merkez Bankası özellikle piyasaları regüle etmek amaçlı çeşitli müdahalelerde bulunacağını söyleyebiliriz. Yani bu yılın ilk 6 ayı daha fazla çıkacak, son 6 ayı biraz daha düşük çıkacağını şimdiden söyleyebiliriz.
Daha düşük.
Ama yine Merkez Bankası buradaki %24'lük kıstası yine revize edebilir ama tahminlerim doğrultusunda bu rakamın işte %25 ile %30 arasında bir yere oturacağını yıllık olaraktan söyleyebilirim şimdiden.
Hı hı.
Ben de burada bir ek yapayım. Bu rakam tahmin edilen teknik rakamlar, bize paylaşılanlar, şu anda kesin olan 10.06 memur emeklisi için 9 civarı değerli izleyenler. Ama bundan sonraki süreçte hem ülkemizdeki siyasi gelişmeler hem dış gelişmelerde bu rakamların değişmesine sebep olabilir. Onu da tekrar tekrar yinelemek gerekiyor. Anlatmak lazım. Yani hani benim açımdan bu belirsizlik hala yoğun bir şekilde sürüyor. Bunu da beraber takip edeceğiz. Diğer bir meseleyi de sormak isterim. Şimdi bir veri paylaşıldı. 3 yıllık çalışmanın SGK'da bittiği ve SGK'nın emeklilik iptalleri noktasında işte gurbetçilerin Türkiye'deki emekli olanlarla ilgili orada işte sahte emeklilik meselesi üzerinden bu çalışmayı tamamladı ve işte buradaki iptalleri gerçekleştirdiği paylaşılıyor. Şimdi sorum şu: bu çalışma devam ediyor mu? Yani bu çalışma devam ediyor mu yoksa bu hani 3 yıllık bir çalışma neticesinde bir rapor mu sunacaklar? Ve ikincisi ise böyle bir şey şu anda halihazırda emekli olan kişinin başına geldiğinde ilk olarak ne yapmalı? Daha önce konuşmuştuk ama mesele yine tekrar gündeme geldiği için hatırlatmakta fayda var.
İlgili kamuoyuna düşen haber üzerinden 3 yıllık diye nitelendirildi.
Hı hı.
Yani Sosyal Güvenlik Kurumu 3 yıllık hedef stratejileri var. Bunu kamuoyuyla da paylaşıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla buradaki strateji bu döneme aitti. Ama bundan sonrasında da devam etmeyecek diye bir kaydı yoktur. Kurum içerisinde ilgili bir departman kuruldu.
Hı hı.
Bu incelemeler süreklilik arz ederekten devam edeceğini şimdiden söyleyebiliriz değerli Murat.
Diyelim ki kağıt geldi veya aradılar veya başka bir şekilde ulaştılar. Ne yapılacak ilk önce?
Siz gerçekten bir fiil çalıştığınızı çalışmışsanız bununla ilgili ilk etapta SGK'ya bir dilekçe, itiraz dilekçesi verebilir. Sonrasında buna olumsuz yanıt SGK yine verirse o zaman hukuki yola başvurulabilir. Yani sosyal güvenlik hukukunu bilen iyi bir avukat vasıtasıyla kuruma dava açılabilir. Tabii buradaki dava iş mahkemesi, daha sonrasında da Yargıtay süreci üzerinden değerlendirilir. Burada kurum geriye dönük olaraktan sizin almış olduğunuz maaşları talep eder faiziyle birlikte. Orada da kıstas 10 yıl en fazla geriye gidebiliyor. Çünkü bununla ilgili genelge mevcut. Devamında ise bir iş mahkemesi, bir Yargıtay süreci belli bir zaman isteyecektir. Eğer mahkemeyi kazandığınız takdirde buradaki cezadan şeyden kurtulup ikinci bir mahkeme vasıtasıyla da alamadığınız maaşları da aynı şekilde gerisin geri alma ihtimali doğabilir ama tabii ki orada yasal dayanak olarak bir fiil çalışmış olmak gerekli.
Hı hı.
Oradaki çalışmayla ilgili de işte şahitler devreye girecek, işte internet ortamındaki iş yerinin çalışmalarıyla ilgili yazışmalar devreye girecek. İşte yan komşusu sizi bir fiil çalışmayla ilgili görmesi lazım her gün işe gidip gelirken gibi bir sürü detayın ortaya çıktığını söyleyebiliriz.
Detaylar var. Tabii burada şunu da söyleyelim. İşi yargı boyutuna taşımadan önce Dilek Hanım'la da konuşmuştuk. Konunun bir uzmanına gidilmesi, yani oradaki bütün işte bilgilerini ona sunması, anlatması. Çünkü bazen SGK'da da hatalar olabiliyor. Orada da hani siz daha iyi bilirsiniz. Net detaylı bakılamıyor. Yani iş yeri üzerinden iptaller olabiliyor. Belki orada bir hata olmuştur. Hani bu işin önce uzmanına gitmek sanki daha mantıklı. Hani bu işi önce SGK ile çözerseniz bir uzman aracılığıyla ya da işte siz gidip bunu anlatırsanız sonraki aşamada, ya çünkü yargı süreci çok uzun sürdüğü için onu da belirtmek lazım. En azından orada bir mağduriyet yaşanmasın.
Evet.
Buyurun.
Bir ekleme yapmak istiyorum değerli Murat.
Buyurun.
Dilek Hanım benim de sevdiğim ve değer verdiğim çok işinde de iyi olan uzman bir arkadaşımız. Bununla ilgili çok doğru bir noktaya tespit yapmış. Çünkü sosyal güvenlik sistemimiz biraz karışık, çok fazla detay var. Bu işi iyi bilen sosyal güvenlik müşaviri olan bir kişi üzerinden ilk etapta destek alınması biraz daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Çünkü kurumda da buna benzer hatalar olabiliyor. Dolayısıyla böyle bir hatada da kurum kendi hatasından dolayı emeklilik iptallerinde 5 yıl geriye dönük olaraktan maaşlar talep ediliyor. İlgili genelgeler bunu söylüyor ama ilk etapta bir sosyal güvenlik müşavirinden destek alınırsa biraz daha sağlıklı olacağını söyleyebiliriz değerli Murat.
Hı hı.
Burada özellikle yurt dışında bulunan gurbetçilerimizle alakalı 3201 sayılı yurt dışıyla alakalı borçlanma yöntemiyle oradaki günlerinizi burada kazanabiliyorsunuz. Erkeklerde ve kadınlarda olmak üzere işte oradaki çalışmalarınızı burada ispat ettiğiniz takdirde bu günleri kazanma ihtimaliniz var. Belli bir bedel üzerinden bunun aynı askerlik doğum borçlanması nezdinde yapılabiliyor bunlar.
Hı hı.
Askerlik doğum borçlanması %32 üzerinden ama yurt dışı borçlanması %45 üzerinden değerlendiriliyor. AK Parti hükümeti döneminde yurt dışı borçlanması ile ilgili toplamda 3 ya da 4 defa yanlış hatırlamıyorsam revize edildi kanun. Özellikle en sonki kanun 2021 Ağustos ayıydı yanlış hatırlamıyorsam. Öncesiyle alakalı bakıldığı takdirde mevzuatta şu detay vardı. Orada siz borçlanma yapacağınız takdirde hangi kurumdan emeklilikle ilgili sosyal güvenlik hukukunda işte son 7 yılda 3,5 yıllık kuralı mevcuttu. Dolayısıyla sizin Türkiye'de bulunup burada işte SSK statüsüyle girişiniz varsa borçlandığınız takdirde de geriye dönük olaraktan bunun üzerinden sayılıyordu. Ama şu an en sonki değişiklikle beraber orada yurt dışı borçlanmaları Bağkur'a sayıldı ama en son SSK statüsünde prim ödemenizin bir ehemmiyeti kalmadı.
Hı hı.
Evveli dönemde orada insanlar işte Türkiye'ye gelip özellikle Türkiye'deyken yurt dışında bulunmayla alakalı bunu yasa kabul etmiyor. Yani siz bir fiil Türkiye'de gelip Türkiye'de çalışmanız lazım ama yurt dışındayken de bununla alakalı borçlanma çalışma kıstası olmuyordu. Bu sebepten dolayı insanlar, gurbettekiler Türkiye'ye gelip Türkiye'de işte bir hafta, bir ay çalışıyorlardı. Çalıştıktan sonrasında geriye dönük olarak orada işte kadınlarda ev hanımlığı dönemi, çalışma dönemleri şeklinde birçok alternatif var. Bunları ispat edip bunları borçlanıp onun üzerinden emekli olabiliyorlardı. Burada yasadan kaynaklanan boşluktan ötürü işte hiç gelmeden sigortasını gösteriyor.
Hı hı.
Bunlar tespit oluyor, iptal oluyor. Hatta Pasaport Daire Başkanlığı'ndan Türkiye'de giriş çıkışlara da varıncaya kadar birçok evrak isteniyor. Keza yine burada göstermelik naylon sigorta dediğimiz bazı yollara başvuruyorlar. Çünkü SSK'da emeklilik 5000 ile 5975 gün, Bağkur'da emeklilik erkeklerde 9000 gün, kadınlarda 7200 gün. Daha fazla bir maliyet çıkıyordu. Bu sebepten dolayı bazı gurbetçilerimiz bu yola başvuruyordu.
Hı hı.
SGK da bununla ilgili şu anda incelemeleri yapıyor. Hatta ve hatta bununla alakalı en sonki şu anki düzenlemede %32'den %45'e çıkarıldı borçlanma yöntemi. Orada Türkiye'de en sonki statülüğü de değiştirdiler. Onun üzerine borçlanmayla alakalı. Sizin Türkiye'de bulunup da Türkiye'de çalışmanız SSK ise SSK günleriniz. Yurt dışı borçlanmalarıyla alakalı da oradaki dönemde de Bağkur'a sayılıyor ve şu an yurt dışı borçlanmasının pek cazip bir tarafı kalmadı gibi bir detay.
Almıyor.
Çünkü maliyetler çok yükseldi.
Hı hı.
Bu da ayrı bir konu.
Peki, çok teşekkürler, çok sağ olun. Hem emeklinin alacağı farkı hem iptal meselesini konuştuk. Değerli izleyenlerimiz, çıkmadan hatırlatmamızı yapalım. Videoyu beğenmeyi, eğer abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yine canlı yayınlar ve kesitler karşınızda olacak. Herkese güzel bir gün diliyoruz tekrardan. Hoşça kalın.